FULYA ÖZTÜRK'TEN acı haber geldi. C N N Türk canlı yayına bağlanan Fulya Öztürk yaşananları anlattı. Öztürk yaptığı açıklamada kısa süreli bir panik yaşadım ama şu an iyiyim. sıfır iki yüz yirmi bir rakamlı bir telefon beni aradı. Bu telefondan sonra tweet attım ki kayıtlara geçsin diye. dört rakamlı bir telefondan kısık bir sesli erkek. Ben John dedi. Sen İsrail'de misin dedi. Kendine dikkat et, seni ben yine arayacağım dedi. Bu telefon bir şey ifade etmiyor olabilir ama bunun geçmişi var. Bazı İsrailli Telegram sayfalarında benim fotoğraflarımı paylaşıyorlardı. Bu Telegram sayfalarından her gün bir kanaldan bir fotoğraf çıkıyordu. Böyle bir telefon gelince algılayamadım. Ben İsrail hattı kullanıyorum şu an. Bu İsrail hattını kimse de bilmez. O yüzden şaşırdım. Arayan soran insanlar oldu sağ olsunlar. İyiyiz şu anda, güvendeyiz. Ben bu Telegram paylaşımlarını çok ciddiye almamıştım. Bu telefondan sonra kayıtlarda kalsın diye yazdım. Teşekkür ediyorum. Ben de ekip arkadaşlarım da iyiyiz dedi. Bu açıklamadan hemen sonra İsrail'de tam da yakınlarına bir roket düşmüştü. C N N Türk muhabiri Fulya Öztürk, İsrail'de Gazze sınırında son durumu aktarırken gazetecilerin bulunduğu yakın bir noktaya roket atıldı. Fulya Öztürk o anları anlatırken bölgede tansiyon çok yükseldi. Havan veya roket atıldığını düşünüyoruz. Çok şiddetli bir patlama oldu dedi.